Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün hafıza teknikleriyle L Y S tarihe devam ediyoruz arkadaşlar. Son iki bölüm kaldı. Bu seriyle alakalı bunu da şimdiden belirteyim size. Birinci Meşrutiyet dönemi aydınlarına kalmıştık. Başlıyoruz. Birinci Meşrutiyet dönemi aydınlarını zaman koduyla aklımıza getireceğiz arkadaşlar. Bunlar Ziya Paşa, Ahmet Mithat, Mustafa Fazıl Paşa, Ali Suavi ve Namık Kemal. Birinci Meşrutiyet dönemi aydınları zaman koduyla aklımıza gelecek. Onları da tekrarlayacak olursak Ziya Paşa, Ahmet Mithat, Mustafa Fazıl Paşa, Ali Suavi ve Namık Kemal. İkinci Meşrutiyet dönemi aydınlarını ise Hatice koduyla aklımıza getireceğiz arkadaşlar. Bunlar Hasan Tosun, Abdullah Cevdet, Talat Paşa, İsmail Can Polat, Cemal Paşa ve Enver Paşa. İkinci Meşrutiyet dönemi aydınlarını Hatice koduyla aklımıza getireceğiz. Bunlar da Hasan Tosun, Abdullah Cevdet, Talat Paşa, İsmail Can Polat, Cemal Paşa ve Enver Paşa. Zararlı cemiyetleri arkadaşlar TAMEK koduyla aklımıza getireceğiz. Bunlar Taşnak ve Hınçak, Alyans Cemiyeti, Mavri Mira Cemiyeti, Etniki Eterya Cemiyeti ve Kardos Cemiyeti. Zararlı cemiyetleri TAMEK koduyla aklımıza getireceğimizi demiştik zaten. Bunları tekrarlayacak olursak bunlar Taşnak ve Hınçak, Alyans Cemiyeti, Mavri Mira Cemiyeti, Etnik Eterya Cemiyeti ve Kardos Cemiyeti. Zararlı cemiyetler bu şekilde arkadaşlar. Mondros Ateşkes Anlaşması Vilayeti Sitte bakacak olursak bunları da Bestev koduyla aklımıza getiririz arkadaşlar. Bunlar Bitlis, Erzurum, Sivas, Diyarbakır, Elazığ yani diğer bir adıyla Harput ve Van. Mondros Ateşkes Anlaşması Vilayeti Sitteler bunlar arkadaşlar Bestev koduyla da aklımıza getireceğiz. Tekrarlayacak olursak Bitlis, Erzurum, Sivas, Diyarbakır, Elazığ yani diğer bir adıyla Harputlu ve Van. Diyorum ve arkadaşlar hafıza teknikleriyle L Y S tarih bir bölümü daha burada bitirmiş olayım. Diğer bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.